Diyor ki o peygamberler hepimize, önce kendini bir sağlamlaştır. Sonra haneni koru. Daha sonra çevreni iyileştirmeye çalış. Arkasından mücadele, kötülüklerle mücadele et. Sonra mücadeleni yapılması gereken her şeyi ortaya koyana kadar devam ettir. Nihayetinde altıncısı, bütün kapılar kapandıktan sonra hicret etmeyi gündem et. Bunu söylüyorlar. İnanın ki peygamberlerin bize söyledikleri bu. Bakın önce kendini sağlamlaştır. Kendin zayıfsın sen, sen diyorsun ki ya ben zayıf, zayıflığını görmüyorsun, başka şeylere bahane ediyorsun. Önce kendini bir sağlamlaştır. Peygamberler işte bak mümin özelliğini Hazreti Lut'un en önceye koyarak meseleyi anlamaya çalıştık. Sonra haneni koru, hele bir haneni kıblegah evine bir çevir. Sonra çevreni iyileştirmeye çalış. Öyle hemen akrabalardan küs, arkadaşlardan arkadaşlardan küs, komşulara kapıları kapat, öyle bir şey yok. Bir çevreni güzelleştirmeye çalış. Arkasından kötülüklerle mücadele et. Sonra mücadeleni yapılması gereken her şeyi ortaya koyana kadar devam ettir. Tamam. Bütün bunları yaptın, olmuyor. Olmaz mı? Olmayabilir. Bütün bunları yapmış olmana rağmen yine de olmayabilir mi? Olmayabilir. Bunun bir sürü de örneği var. Eğer bunları yaptıktan sonra nihayetinde bütün kapılar kapanırsa eğer, hicret etmeyi o zaman gündem et. Biz peygamberlerden binlerce selam olsun onlara, bunları öğreniriz. Onun için hayatımızdaki bazı kararları alırken ne olur bunlara dikkat edelim. Yoksa yanlış şeyler yaparız. Sadece yaptığımız şey bizimle kalmaz. Biz gideriz bir yerden, orada yanlışlık devam eder. Onun vebalini de Allah korusun üstlenmiş oluruz. Orası iyileşmediği için orada üretilen kötülük gelir başka yerde, bizim gittiğimiz yerde bize bulaşabilir. Dolayısıyla bu noktada bizim çok daha meseleyi geniş bir biçimde ele alıp bütün adımlarımızı peygamberlerin bize öğrettiği gibi yapma adına bir sorumluluğumuz var. Allah bu sorumluluktan bizi geri koymasın. Yolumuzu o enbiya-i kiramın yolu kılsın. Son nefesimize kadar da onların yollarını, yöntemlerini anlayıp kendi yollarını onların yollarına benzetmeye çalışan bahtiyarlardan bizi eylesin. Şu Recep-i Şerif'i böyle geçirebilmek bizlere nasip olsun.